Hepinize merhaba değil arkadaşlar. Bugün çünkü bir sürü büyü yapacağız. O kadar büyü yaptım ki arkamda ay çıktı. Evet, hemen oyunumuza başlayalım. İlk sefer oynayacağım.
Bana ne amına koyayım?
Bir bileşen al. Bu ne?
Seni hiç alakadar etmez.
Tamam, aldım. Onu kazana bırak. X'i bir iksir hazırla. Spawn iksiri. Spawn iksiri. Tamam. Havuz erişte.
Ne diyor bu?
Ne, bir sandviç mi alacağız? Koy, bunu koyacağız değil mi?
Yok.
O iksir. Nade potion. Acaba bu ne? Oh bak. Kesin güzel bir şey. Üç şunu. Tamam ya, zorlama, içiyorum. İçeyim. Bak kesin güzel.
Yavrak.
Bana para ver. Bana para ver. Ben böyle ne yapacağım arkadaşlar? Ben böyle kaldım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir şey yapamıyorum. O zaman devam edelim. Burası bizim miydi?
Seni hiç alakadar etmez.
Evet, galiba burası bizim. Başka bir tane daha iksir yapayım arkadaşlar. Bir tane oyuncak ayayım. Göremiyorum, o kadar uzun kollarım var ki. Şimdi bir tane de ne alalım biliyor musunuz? Beyin. Bizde olmayan şey. Evet, şimdi bunu da kazana koyduk mu? Tamam. Şimdi de bir tane daha mı koyacağız? Şunu koyayım. Tavuk üstü tavuk. Tamam. Bak bu şimdi yerimize geri getirecek. Bak şimdi bunu içtiğimiz zaman kollarımız eski haline dönecek arkadaşlar. İçelim. İçtim. Kollarım daha uzun oldu arkadaşlar.
Şimdi bir tane daha iksir yapayım. Arkadaşlar o kadar sinirim bozuldu ki tamirci bulamıyorum. Yardım edin. Aha. Hadi içeyim. İçeyim. Hadi.
Hayırdır oğlum? Sen bana mı karışıyorsun lan? Kırarım. Yürüyemiyorum lan. Arkadaşlar kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Devam edelim. Bir tane tişört alalım. Hey, görünüyor. Bir tane de alalım.
Yavrak.
Aha şimdi çok güzel görünüyor. Birazcık da yeşillik kattık mı? Aha. Kesin çok güzel bir şeydir ha. Güzel bir şeyse like atsın. İçemedim.
Ben bir Orospu çocuğuyum. Bunları her zaman haklıdır arkadaşlar. Onun için yamukluk yapmayın. Bak, bak sa bu sahibi beni sarsıyor. Kusacağım birazdan. Hadi biz yemeğimizi yapmaya devam edelim. Bir adet pantolon. Bir adet sa Bir adet beyin.
Yavrak.
Bir adet de bir tane daha sa çalalım arkadaşlar.
Yavrak.
Bence bu kendime getirebilir.
Yavrak.
Yere doyamadım, bir tane daha koyacağım.
Yavrak.
Bir tane daha beyin. Bir tane bir tane daha pantolon. Bir tane de yeşillik. Yeter mi? Şu kesin uçmamıza yarayacak. Bak işe yaradı.
Bana para ver, bana para ver.
yüz yetmiş beş kilo bir santim. Evet arkadaşlar bu Reset çekmemiz lazım. Başardım. Ay sonunda canavar etkisiz hale getirildi. Görev tamamlandı. Allah Allah. Şimdi şu dükkana bakalım. Malzemeler. Gitti. Evet, şimdi malzememizde bir tane daha koymamız gerekiyormuş.
Yarrak.
Ama bence hiç koymay- koymayalım, yoksa yine dövüşebiliriz. Abo bu ne? Bunu da içersek slime'a dönüşürsek. Slime.
Bana para ver, bana para ver.
Kafam gitti. Ama
Hep beyin koyacağım arkadaşlar. Yani hep beyin koymamız lazım herhalde.
Yok.
Şöyle bir, bir beyin. Bir tane daha beyin. Bir tane daha beyin. Bir tane daha beyin. Bir tane daha. Hep beyin koyacağım arkadaşlar.
Bana ne amına koyayım?
Aha. İşte bak bak. Bak. Beynin etkisiyle çok güzel bir şey bu bak. Bak beyin her zaman iyidir.
Vay arkadaşlar, çarpılıyormuşsunuz. Hiç bence beyin kullanmayın. Yoksa böyle sakat kalırsınız ona göre. Ama fasulyeye benzedim. Fasulye adam değilim ben.
Beyim. Bir tane daha merak ettiğim şey var. Hep çubuk koyarsak ne olur?
Seni hiç alakadar etmez.
Koyalım. Oo bak. Bak bak. Bunun renginden belli bak arkadaşlar. Bunun renginden belli. Gerçekten çok güzel bir içecek.
Renginden beri bak. Şimdi uçacağım.
Ananı ne köfte, köfte.
Amanını köfte, köfte, canımız kara, köfte.
Benim ayaklarım ızgara oldu.
Allah Allah Allah.
Beni pişirsenize.
Yok.
Uzun bacak sendromu. Ben patates.
Yarrak.
Evet arkadaşlar, bunun partisi, part ikisi gelecek. Ben bunu kısa kısa bir şekilde bölüyorum. Eğer bunun devamı gelmesi için lütfen kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Şunu ben yiyip geleceğim. Hoşça kalın. Bay bay. Lütfen kanala yine abone olun. Yoksa sizi yaparım ya da
Yarrak.
Saçma olur.
Yarrak.
Yapacağım.
Ama ama.